Herkese merhaba, Acayip Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizinle muhteşem bir lezzete sahip Hindistan cevizli koko hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi burada benim biraz tenceremin dibinde su var, kaynıyor. Çünkü benmari usulüyle çırparak yapacağız bu kokoları. Burada üç tane yumurta akım var. Dikkatli bir şekilde ayırırsanız akları hiçbir şekilde içine e, yumurta sarısı karışmaması gerekiyor bunların. Bir damla dahi karışmaması gerekiyor. Ben çok dikkatli bir şekilde ayırdım. Şimdi bir buçuk bardak toz şekerle üç tane yumurta akını benmari usulü tenceremin üzerine kabımı koyarak mikserle hızlı bir şekilde çırpacağım. Amacım dediğim gibi şekerin erimesi. Şekerin tamamen eriyip erimediğini anlamak için şöyle parmağımda dokunuyorum ve parmağımı birbirine sürtüyorum. Şu şekilde. Hala elime pütürler geliyor ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, tabağımı, karıştırma tabağımı tencerenin üzerinden aldım. Çünkü artık ayrı bir yerde çırpmaya devam edeceğim. Çok uzun süre tutarsak bu sefer de pişmeye başlar. Yine kıvam bozulur. Ben beş dakika tencerenin üzerinde çırptım. Şimdi ayrı bir yerde beş dakika daha çırpıyorum. Evet, sıra geldi tarifimizin az solistini eklemeye. <laughs> Bu nedir? Hindistan cevizi ekliyorum. iki su bardağı Hindistan cevizi ve bir paket vanilya ekleyerek çırpmaya devam edeceğim. Ee, Hindistan cevizi gerekirse bir yarım bardak daha ekleyeceğiz. Öncelikle iki bardak yeterli. Kıvama bakmamız gerekiyor. Ee, bunun kıvamının çok katı olması lazım. Çünkü o e, sıkma torbasından çıkarttı, çıkarttıktan sonra o güzel şekli verebilmemiz için e, katı bir kıvamda olması gerekiyor. Yoksa kurabiyelerimiz yayılır. Hemen önce birinci bardağı, sonra da ikinci bardağı ekliyorum. Üzerine de bir paket vanilya ekliyorum. Fırınımı da yüz elli dereceye fansız bir şekilde açıyorum. Gördüğünüz gibi kıvam çok cıvık. Şimdi yarım bardak daha Hindistan cevizi ekliyorum. Eğer o da yeterli gelmezse biraz daha ekleyeceğim. Evet, tam üç bardak Hindistan cevizi yiyor. İyice katılaştığı için artık mikserle çırpmıyorum. Bir spatula ile karıştırıp sıkma torbasına alıyorum. Evet, kıvam bu arkadaşlar. Şimdi artık tepsimize sıkabiliriz. Ben de şöyle bir sıkma aparatı var. Ben onun içine dolduruyorum.
Şimdi sıkmaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben kokoları sıktım. Benim toplam yirmi beş tane kokom çıktı. Şimdi kokoları yüz elli derece fırında fansız bir şekilde pişireceğim. Ortalama yirmi beş dakikada pişecektir. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Evet, koko kurabiyelerim pişti. Ee, ama dediğim gibi yirmi beş dakikada değil, otuz dakikada pişti. Çünkü böyle şu an ne kadar yansıyor ışıktan bilmiyorum ama hafif bir karamel rengi alması gerekiyor. Şu an kıvamı böyle biraz içi böyle sıktığınızda içine göçüyor. Ama bu soğuduğu zaman dışı iyice çıtırlaşacak, içi yumuşacık olacak. Şimdiden nefis görünüyor. Soğumasını zor bekleyeceğim sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.